Hayvana su verdik ve suyu içince biraz kendine geldi. Hakkı Bulut'un kasetini dinleyince arabanın içinde biraz daha kendine geldi.
Evet.
Doğruyu söylüyorum, abartı yok. Portakal bahçesine gittim. Hamzalı'da dönüşümde bu şahini gördüm. Arabanın önünden birer metre birer metre uçuyordu. Arabayla ileri gidip sonra geldim, zeytin dalıyla kovaladım. Bir metre uçup bir metre konuyor. Dikenin içinde yakaladım. Dedim veterinere götüreyim diye. Belediyeye gitmemi söylediler. Ben de canlı hayvan üzüldüğüm için, zamanında çobanlık yaptığım için bu hayvanı belediyeye getirmiş bulunmaktayım.
Tilkiler mi kovalıyordu bunu?
Tilki kovalıyordu.
Tilkilerin elinden kurtardınız.
Evet, tilkilerin elinden kurtardım, dikenin içinde yakaladım. Belediyeye götürmemi söylediler. Belediye buraya getirmiş bulunmaktayım şu an. Pençeleri kuvvetli olduğu için poşete koymak zorunda kaldım arabanın içine zapt etmek için. Bak, bir metre uçuyor, konuyor, bir metre uçuyor. En son dikenin içinde uçamaz oldu ve orada
Tilki...
zeytin dalıyla tutukladım. Hayvana su verdik ve suyu içince biraz kendine geldi. Hakkı Bulut'un kasetini dinleyince arabanın içinde biraz daha kendine geldi.
Evet.
Doğruyu söylüyorum, abartı yok. Koruma Milli Parkı'na teslim etmemi söylediler. Buradan gelip teslim alacaklar.
Yaralı kuşa Hakkı Bulut dinlettiniz, değil mi?
Evet, Hakkı Bulut'u dinleyince arabanın içinde canlandı biraz. Ve böyle oldu gördüğünüz gibi, fotoğraftaki gibi.
Evet.
Böyle görüntüne bakmayın, hindiden büyük.
Amcacığım merak etme, biz direkt bunu veterinere teslim edeceğiz.
Tamam ya, daha iyi oldu da.
Doğa Koruma Milli Parklar bunlar bize emanet. Nihayetinde gelecek nesiller için. Biz bugüne kadar sincapından sansarına bilirler zaten üstadlarımız da. Hepsine bir şekilde bakım yapmaya çalıştık.
En son kaçtı kaçtı dedi.
İtibariyle.
Kendinin içinde durdu, bana doğru baktı şöyle artık.
Senin yaptığın çok kutsal bir şey. Yani bunların hepsi bize emanet. Leyleği de olsa, kurdu kuşu da olsa hiç fark etmiyor. Çok teşekkürler. Biz buna bir şekilde gereğini yapacağız. Merak etme. Emin ellerde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.